Birlikte randomlarla Mortis oynayacağız önce. Şimdi arkadaşlar birazdan gireceğiz. Mortis'imiz nerede? Burada. Evet. Hemen şöyle girdik. Evet, girdik. Şu tiki alabilirsem çok güzel olacak. Ve evet. Tiki de aldım. Kanka hadi açsana ya. Al, al topu. Ya Allah belanızı versin. Heh. Aferin. Aynen. Of. Bir de bak bana sinirleniyor şerefsiz. Vallahi sonra öldürürüm. Abi çıldıracağım ya. Oynayamıyorum ya. Vallahi çok sinir oldum şu an. Lan. Allah'ım başlayacağım. Bırak lan şu topu. Oha, adam aksesuar bastı. Of. Hadi be. Abi Surge çok sıkıntı çıkarıyor bana. Mortis orada sesinizi alır. Niye almıyor ki?
Adam ultisini harcamamak için yaptığı mücadeleye baksana be. Abi oha ya. Surge çok sinir oldu. Bizde düşük karakterler var ya. Ems, B falan. Ama Surge çok yani güçlü bir karakter. Abi sokamadım. Allah belanı vermesin. Allah bin belanı vermesin. Of, gol dedik ya. Şimdi küflü Mike alacağım. Da kulüp altınımız eksik. Onun da videosunu çekiyorum. Oha, çok iyi bir tek. Ama bu herif 8'e düştü de. Ben kaçırdım. Şimdi de Mike oynayacağım. Bakalım nasıl işler yapacağız. Herif daha demin AFK'ydı herhalde. Şimdi güzel bir trick shot atalım. Trick shot olmadı da yani. Griffin çok az canı kaldı ama. Hay anını atamadım. Bu maç ama kısa sürecek gibi duruyor. Allah belanı vermesin şimdi benim dibime. Ölsene lan. Ölün oğlum. Öleceğim lan, çok az. Af.
Heh. Tamam. Şimdi ben oraya bir ulti saldırırım. Lan atsana. İşte at. At. Ve güzel. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.